Selam. Ben yatıyorum genel olarak. Fizik tedaviden yeni çıktım. Bayağıdır da bir video atmıyordum. Burada şey yaparken bir video çekeyim dedim. Sıkıcı bir süreç içerisindeyim. Gerçekten çok sıkıcı. Artık yani şey oldu böyle, çok darlandım. Darlandıkça darlandım, darlandıkça darlanmış bir vaziyette hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Çünkü doğada yürüyemiyorum. Doğada yürüyememek bana gerçekten çok böyle can sıkıcı şeyler vermeye başladı. Çok özledim. Arkadaşlarımı çok özledim. Arkadaşlarımla sohbet etmeyi, yürürken böyle eğlenmeyi. Hani sağ olsunlar geliyorlar, ediyorlar. Biz burada da beraberiz onlarla ama doğanın yeri çok farklı ya. Gerçekten. Yani ben son işte 3 senedir hep oralardaydım ve şu an bana o kadar farklı gelmeye başladı ki sadece şehirde durmak bana gerçekten büyük bir depresyon yaratmaya başladı. Bayağı bir canımı sıkıyor. Ondan dolayı bir şeyler yapmam gerekiyor. Biliyorsunuz ki benzin zamları vesaire, hani araçla gitmekte <laughs> birazcık sıkıntı oluyor ki aracınız 15 litre yakıyorsa bir yere gitmeniz 250-300 liranın altında bir hesap çıkartmıyorsunuz. Yani günü geçirmek istediğiniz zaman yaklaşık bir 1000 liraları falan görüyorsunuz. O da üzüyor. Bununla beraber işte neler yapıyorum? Seanslarıma devam ediyorum. Her sabah saat 8'de fizik tedaviye gidiyorum. Bayağı güzel oldu. Bacağım toplasanız yerden 10 santim yukarı çıkıyordu. Kas yırtılmasından mütevellit. Artık birazcık daha yükseltebiliyorum. Çok iyi bir fizyoterapistim var. Sabahları ilk önce bir fizik tedavi, işte bu neler yapıyorlar onlardan da bahsedeyim, çok enteresanmış. İlk önce jel sürüyorlar. Sonra elektrik veriyorlar. Sonra da sıcak baskı yapıyorlar. Onlar bittikten sonra da fizyoterapistin yanına çıkıyorum. Orada yaklaşık bir saat falan hareket yapıyoruz beraber. Böylelikle kaslarımı düzenlemiş, işte kendine gelmiş bir şekilde yoluma devam etmeye çalışıyorum. Ama zaman geçmiyor. Yani verimli şeyler yapmaya çalışıyorum. Daha fazla kitap okuyorum. İşte daha fazla araştırma yapıyorum meslek anlamında vesaire vesaire. Ama bana yetmiyor. Gerçekten yetmiyor. Yani onu şey yaptım. Böyle baktığım zaman şey geliyor. Sadece şehirde gidip bir yerde oturmak vesaire zaten seven bir insan değilim. Onun yerine ne bileyim termosuma kahvemi koyarım. Bir yere giderim, otururum. Arkadaşlarımla sohbet ederim. Her zaman ben ondan yanaydım yani. Çok fazla böyle mekanlara giden bir insan değilim birkaç yıldır. Ondan öncesinde de pub kültürüm vardı. Hani pub'a giderim, otururum. İşte içeceğimi içerim, ondan sonra yoluma devam ederdim.
O da çok zevk vermiyor. Yani geçen şeye gittim. Pentagram konserine gittik arkadaşlarla. Çok fazla stres attım. Çok güzeldi. Gerçekten çok eğlendim. Orada bir sürü arkadaşımı gördüm. Arkadaşlarım hepsi şey soruyor. Neredesin sen? Ne yapıyorsun? Nerelerdesin? Falan böyle şey oldu. Değişik oldu. Bir sürü insan gördüm. Müzik ölmemiş, onu fark ettim. Yeni jenerasyon bayağı güzel güzel metal dinliyorlarmış yani. Onları bırakmasınlar. Müzik her zaman bizle beraberdir. Onu unutmamak <laughs> gerekiyor. Böyle ufak bir şey atayım dedim. Yani en azından yaşıyorum. Yaşamaya çalışıyorum daha doğrusu. Böyle böyle de günlerim geçiyor. Daha 2 haftam var. 2 haftadan sonra da bir rehabilitasyon süreci olur mu ya da nasıl bir şeyler izlenir, ne yapılır, ne edilir de bilmiyorum. Bakalım işte fizik tedavi bittikten sonra doktorla tekrar görüşeceğiz. Ondan sonra bakalım ne kadar yürüyecek, ne yapacak, ne edecek. Belki böyle 1 kilometrelik, 2 kilometrelik kısa parkurlara çıkartır. Yani izin verir. Yavaş yavaş, çünkü kondisyonumu da geri kazanmam lazım. Çünkü kondisyonum bitmiş durumda muhtemelen. Yürümüyorum çünkü. Yürüdüğüm zaman büyük bir ağrı yaşıyorum. Bu ağrıdan dolayı da ondan sonraki gün tekrar sıfırdan dönmüş gibi oluyor. Bir geçen pazar mi? Ne zaman? 1,5 hafta önce falan işte bir yürüdüm. Bir kilometre sadece. 1 kilometre bir. 1 kilometreyle bu insanın canı acır mı? Acıyor. Yani daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bunu ben kendim yaptım. Hiç kimseyle de şey yok. Hani o gün gaza geldim, bu sarı alan parkurunu izlerseniz. Orada uzun bir kilometreyi ben açınca orada büyük bir etki yaptı. Ondan sonraki hafta dinlenmedim. Tekrar yürüyüşe gittim. Çünkü neden? Salak ben. Orada bir hafta dinlensene gerizekalı diye kendime demem lazım. Diyemedim. Ondan dolayı da bacağım bozuldu. Şimdi onun <laughs> tamiriyle uğraşıyorum. Yani çok fazla zorlamamam gerekiyormuş artık. Zorlarsam tekrar yırtılabilme imkanı da oluşabiliyormuş. Bundan dolayı daha dikkatli, daha az kendimi yorarak, özellikle uzun bir süre kar parkurlarına gitmeyerek ya da böyle hafif parkurlara giderek yoluma devam edeceğim. Yoksa bir sürü projem vardı. Şundan bir hafta önce Erciyes'e gitmem gerekiyordu. Ramazan Bayramı'nda Likya yolu var. Mayıs ayında ondan sonra Frig Vadisi var. Haziran ayında mı Temmuz'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Ağrı Dağı var. Ağustos ayında yürüyüş liderliği eğitimim var. Aslında çok fazla yapılacak şey var ve programlarımın her biri şeye girdi. Eksildi. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Nasıl bir düzene ayarlayacağım, tekrar programları düzenlemem lazım. Çünkü yani kısmetse bunları ayarlayıp ben bundan sonra Kilimanjaro'ya gitmek istiyorum. Baktığınız zaman bu şey hani daha yüksek dağları şeyim var. Yani kısmet olsun, ekonomime el versin, Khan Tengri de isterim. O ayrı. Bir iki tane proje var öyle bir arkadaşlarım hakkında ama Yani ne yapacağım bilmiyorum. O da bayağı bir canım sıktı. Yoksa çok güzel şeyler yapacaktık. Hatta bu YouTube'a başlamamın <laughs> birinci senesiydi geçenlerde. İlk videoyu atmıştım, bu dönemlerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şeydir. Orada öylesine can sıkılarak işte mahsur kaldık falan filan diye bir video çekerken başlamıştık zaten o şeye. O günden beri de güzel videolar attığımı düşünüyorum. Bilmiyorum zaten yani eğlenceli işte şey yapıyoruz, takılıyoruz arkadaşlarla hatıra kalsın diye. Böyle böyle de devam ediyorum. Ama çok sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Yani olayım şuna döndü. Haftada bir bir yere git, otur. Ya da arkadaşlarım buraya gelsin. Gezemiyorum, tozamıyorum. Hafta sonları her pazar herkes dağlarda. Ben yokum, canım çekiyor, kıskanıyorum, özeniyorum. Hele geçen Erciyes zirveye gittiler. İşte en son çadır pollerini de benden aldı arkadaşlar. Giderken böyle dedim gitmeyin. Gitmeyin beni de alın. De dedim de olmadı. Yani. Neyse böyle. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.